Selamlar gençler. Uzun bir süreden sonra Street Roleplay'deyiz. Yanımda da Efe var. Hoş geldin canım.
Hoş buldum abi.
Şimdi bahset bakalım yeniliklerden. Ben de şu donate mi artık? Donate değil mi bu araçlar?
Bu araçlar donate değil, I C parayla satılan araçlar.
Vay. Tamam. O zaman ben bu araçların yanından gezerken sen bize bahset bakalım.
Ee, ama
Amasını da belirt.
sunucumuz iki bin yirmi yılından beri aktif olarak devam etmekte. Önceki videodan bu videoya kadar değişiklikler, büyük güncellemeler oldu. Hala da olmaya devam ediyor. Bayram süresince biz bakımda olacağız. Oyuncularımız akraba ziyaretindeyken biz sunucuya büyük güncellemeler getireceğiz. Tabii ki sadece sistem bakımından değil, olan sorunları düzeltme ve F P S sorunları varsa onları halletme. Ki, e, şu anda bir F P S sorunumuz yok. Gelen, e, F P S sorunu olduğu zamanlar F P S sorunu var deyip bırakanlar girip tekrardan kontrol edebilir. Tabii ki biz optimizasyonlarımızı, e, entegre sorunlarımızı halledeceğiz. Daha iyi bir hale getireceğiz. Şimdi abi bu, e, araçlar konusuna gelince Volvo S doksan markalı aracımız bizim sunucumuza özel modellendi. İlla ki üç D modelleri bulunuyor fakat bunun bizde yapım aşamaları vesaire video olarak ve ekran görüntüsü olarak duruyor. Aynı şekilde bu Audi A üç ve Audi A dört de aynı şekilde ve Murat yüz otuz bir. E, bunları çoğu sunucuda zaten göremezsiniz. E, bir de biz modellerimizi kitleyerek koyduğumuz için de ek olarak çalınamaz hale geliyor, geliyor. O yüzden, e, kafamız rahat o yandan. Güncellemelerde çoğu objeyi kaldırdık F P S düşüklüğüne sebep olduğu için. G T A objelerini daha kullanışlı kullanıyor, kullandığımızı fark ettik ve G T A objelerini editlemeye ve, e, maplerimizde de çoğu zaman obje yerine, e, G T A objelerini kullanmaya çalıştık. Böyle bir İstanbul Devlet Hastanesi objesi yaptık ve zaten ambulansımız da gerçek, e, ambulanslarla birebir. E, ardından karşısında bir adet oto-, otopark var. Bu otopark da hastaneye dahil bir obje.
<laughs> Güzel olmuş. En azından F P S dostu olur. Rahat rahat insanlar rolünü yapar.
Evet.
Gelen park değil mi burası?
Burası da evet, burayı etrafına tel çekip gerçek bir Türk parkı, e, Türk parkı haline geçirmeye çalıştık. E, bu da çok, e, aslında fark ettiğiniz zaman baştan yapılmış bir obje değil. E, etrafına tel çekilmiş ve içine map yapılmış ve eski haline göre daha kullanışlı ve daha güzel bir hale geldi bence. Ki burada da oyuncularımız, e, çekirdek kola rolü de yapıyor. Bu arada ufak bir spoiler vermiş oldum. Yeni güncellemelerde çekirdek yeme sistemi de geliyor. Tabii belirli alanlarda, her, her alanda yiyemiyorlar. Ki burada da belediye rolü yapanlara rol çıkıyor. Çekirdek yediğiniz sürece yerde bir kabuk objesi oluşuyor. Tabii obje silinmediği, e, temizlenmediği zaman otomatik olarak siliniyor C P U şişirmesi yapmaması, yapmaması için. E, böylelikle sosyal rollere karşı daha yatkın bir hale geliyor sunucumuz.
Aynen öyle. Çekirdek olayında spoilerını aldık gençlere değilsiniz.
Burada da bildiğiniz üzere yan yana gereksiz üç dört tane bina vardı. Onları da kaldırdık. Burada da güzel bir yürüyüş parkı haline getirdik. Ya da ufak bir konuşma, gizli konuşmaları bazen illegal birlikler burada yapıyor. Tabii Büyük büyük kişilerle değil de, e, ufak kişiler, yani torbacı rolü vesaire yapmak için buraya geliyorlar ya da o Glen Park'ın oraya gidiyorlar. En azından daha aktif bir alan haline getirdik burayı. Şimdi bunun yanında bir de sanayi haritamızı güncelledik. Orada biraz bir olay var. Şu taraftan geçelim. Sanayi haritasını daha kullanışlı ve, e, az dükkanlı hale getirdik. Ve aynı gerçek sanayilerdeki gibi garaja girer gibi giriyorsunuz. Burada bir interior elevatörü oluyor. Bunun içinden giriş yapıyorsunuz sanayi interiörüne. Ee, buradan direkt gittiğinizde sağ tarafta İstanbul Sanayi Odası binası. Biraz daha gittiğinizde de araç parçalama paneli geliyor. Bunu da zaten az sonra sistem tanıtımlarında tanıtacağız. Mert abi de gelmişken uzun far kısa far mevzusunu göstereyim araçlardaki.
Göster bakalım.
Aracın, aracın farına geldiğinizde ilk L tuşuna bastığınızda araç normal şekilde ışığı yanıyor.
Tamam.
Tabi bazı araçlarda şu anki günümüzde L E D teknolojisi sürekli ya da çoğu araçta kullanıldığı için bir defa daha L'ye bastığınızda araç aynı bir L E D far görünümüne sahip oluyor.
Hmm. Bir daha bakayım. Tık tık. Vay bak güzelmiş. Ufak ama güzel bir ayrıntı.
Evet. Ee, şöyle bir şey daha var. Ee, şu anda shader sistemini de güncellediğimiz için, e, kullanamıyoruz fakat, e, shader panelinde uzun farı aktif ettiğiniz zaman ya da far grafiğini aktif ettiğiniz zaman üç mod oluyor. Kısa, uzun ve daha uzun haline geliyor. Grafikte shader'da olduğu için farda daha güzel bir görüntüye sahip oluyor. Bunun da bilgisini verelim. Şimdi yeni getirdiğimiz sistemlerden biri de market sistemini tamamen güncelledik. I C market sistemini. Ee, N P C'ye sağ tıkladığınız zaman panel otomatik olarak geliyor. Bu panele ek olarak, e, eşya adı girmeyi de ekledik. Örnek vereyim, buraya eşya adı kısmına kazma yazdığınız zaman sadece kazma, yani marketteki o arattığınız isim ekrana geliyor.
Ç tuşuna bastım mesela. Burada Ç ile ilgili olanlar çıkıyor. Bayağı iyi ya. Çakmak vesaire de çıkıyor. on numara sistem.
Şimdi evet, buna ek olarak abi tekrardan aç paneli istersen. Panelin en altında kamp ateşi ve çadır olması lazım. İkisen, ikisinden de birer adet satın al. Evet, zaten içinde otomatik olarak ben spawn oldum.
Aynen, buraya çadırı bu şekilde kurabiliyoruz. Bir de kamp ateşini kuralım bakalım. O ne?
Evet, o da zaten slash direkt slash kamp ateşi ama şeyi kullanmadan direkt S olarak gir.
Ne demek kamp ateşi eşyası bulunma? Çok ayıp. Alalım bir daha.
Ben mesela buraya bir tane kurdum.
Ben yanlış odun almışım gidip, bir dakika. <laughs> Hop ben de kurdum baba, yanıyoruz.
Ateş durumu güçlü, zayıf olarak ikiye ayrılıyor. Zayıf olduğu zaman zaten gene aynı marketten odun alırsanız ateş ekle yazarak alevi daha da güçlendirebiliyorsunuz. Bunu tabi, e, bazen sunucumuz etkinlik olarak işte kamp etkinliği yapıyoruz. O etkinliklerde ya da oyuncularımız kendi arasında mesela, e, I C olarak evli olanlar eşini alıp orman alanlara götürüp kamp yapıyor.
Ya da Hıdrellez rolleri <laughs> falan da yaparız.
Bu da <laughs> Ee, bunun gibi birçok sosyal rolü tabi destekliyoruz. Evrak sistemini tanıtalım isterseniz. Slash evrak yazıp karşınıza bir panel gelecektir Mert abi. Sen de aynı zamanda yap. Başlık yerini kesip mesela diyorum ki Mertopolitan video anlaşması yazıyorum. Altına da işte X tarihinde Mertopolitan ile video çekilecek.
yazıyorum. Gönder diyorum. Buraya
Bir de kalem kağıt efekti falan geliyor lan. Çok iyi.
buraya da yazıyorum. İstek gönder diyorum.
Aa bir dakika, şunu kapatayım bir. Onayla dedim.
İkimizin de e, envanterine birer adet evrak geldi şimdi abi.
Envanterimize evrak geldi. İki taraf arasında imzalanmış diyor.
Evet. Altta da zaten imzaları göreceksinizdir.
Vay, ben buraya hmm, imzalar isimleri, isimlerimizin yazı fontunun farklı hali.
Evet, sol üstte de tarih vesaire her şeyi mevcut. Böyle bir hoş bir evrak sistemimiz var.
Güzel güzel sarar.
Göstereceğim diğer bir sistem ise belki Samp'tan bilenleriniz vardır. Ee, ceset taşıma sistemi. Ben bunu bu arkadaşa bir kobay oyuncuya bir ban atayım. Şimdi test C K'mızı açtık. <laughs> Ceset al komutu yazıyoruz. Buraya e, test yaz, karakter ismini yazıyorum. Otomatik olarak adam elime geldi. Şimdi gel abi istersen peşimden.
Geleyim.
Şimdi bunu buraya getirdik. Ardından buraya gelip slash ceset indir yazıyoruz ve taşıdığımız C K'lı adam buraya geri geliyor. C K'lı adama sağ tıkladığımız zaman karakter bilgileri geliyor.
Aynen.
Ee, arkadaş birazcık troll yazmış buralara tabi.
Aynen biraz öyle olmuş. <laughs>
Bu sistemimiz de kısa ve illegaller için kullanışlı bir sistem. Ee, slash G P S yaz abi. Burada yakınımdaki barı bul, marketi, yani burada gerekli yerler bulunuyor tabi. Burada en başta I D, e, bazı oyuncularımız açılış falan yaptığında daha kolay bulunulması için, e, interior I D'si veriyor. Slash G P S komutuyla otomatik olarak işletmeyi radarlarında gösterebiliyor. Diğer bir yanı ise bu sistemin. Bu işletme interioruna girdiğimiz zaman slash işletme yaz abi. Şeyi S olarak yaz. Burada gerekli seçenekler çıkıyor zaten. İşletme reklam, işletme tamirci ve işletme galeri. Normal işlet, normal bir işletme olduğumuz için işletme reklam yazıyoruz. Ee, geri slash G P S yaz abi ve buradan aktif işletmeler kısmını seç. Burada interior'un adı ve interior'un I D'si çıkıyor. Buradan, e, bar rolü veya da herhangi bir işletme rolü yapan oyuncularımız rahatlıkla bulabilir. Bunun tamirciler için tamirci interior'una girdiğiniz zaman, işletme tamirci yazdığınız zaman orada da aynı şekilde, e, aktif tamirciler çıkıyor. Yakınımdaki barı bul, yakınımdaki marketi bul falan ise interior tipine göre tabii ki değişiklik gösteriyor. İnteriorlarımızdan biri olan çalgılı meyhane, yani taverna interiorumuz var. Bu interiorda tabii burada alkollü mekan olduğu için bir adet şu sağ köşede bir loca bulunuyor. Burada da zaten stüdyo, yani stüdyo demişim, sahne. Bu şekilde ufak bir eğlence interiorumuz var. Bu interiorumuz ise botanik bahçesi. Burada yasaklı madde üretimi yapan oyuncularımız, e, burada bu interior ile rollerini daha kolaylıkla yapabiliyor. E, Sağında ve solunda böyle boş alanlar bulunuyor. Tabi burada çeşitli roller de yapıldığı için, e, sağ ve sollarda bir boşluk bulunuyor. Diğer bir interiorumuz ise stüdyo. T V rolleri, canlı yayın veya da müzik şirketi rolleri yapan oyuncularımız için yaptık.
Burada bir adet stüdyo. Karşı tarafında da zaten takip edenler için bir alan bulunuyor. Bu interiörümüz otel interiörü. Ee, elit ve normal olarak ikiye ayrılıyor. Hatta bir tane odasını da şurada hemen gösterelim. Buradan girince ufak bir şekilde günübirlik ya da kalıcı olarak otel rolü, otel kiralama rolü yapacak oyuncularımız için güzel bir interiör. Tabii bunun karşısı da var. Diğer elit kısmı ise bura. Burada da gördüğün gibi bayağı büyük, rahat bir alan.
Parayı veren düdüğü çalıyor ha.
Aynen öyle.
E kardeşim bu devir böyle.
Burada da yine burada da yine böyle bir güzel bir interiörümüz var. Burada silah üretim fabrikası var. Burada silah üretiliyor. Bunu da genellikle silah baronu kişiler kullanıyor. Gene bu tarz rollerde direkt komutla değil, e, silah baronunun birliğinin ekibindeki kişiler lafta olmasın diye buraya gelip rollerini yapıyorlar.
Vay, güzel mekan yapmışsınız. Sevkiyatın yeri de belli oluyor zaten.
Evet. Ufak aile rollerini yapmayı seven oyuncularımız için, e, evlerine güzel bir mutfak koyduk. Bu da ayrı bir interiör olarak, e, satılıyor. Burada zaten penceresi vesaire var. Diğer bir yerimiz ise burada genellikle, e, müzayede tarzı roller yapılıyor. Gene burada birliklerin toplanımı, işte şirketlerin toplanımı gibi.
Kardeşim kim derse desin burası Kurtlar Vadisi konsey alanı. <laughs>
<laughs> Büyük bir sanayi interiörü. Sanayiden ziyade artık burası yetkili servis gibi görünüyor ama tabii o rolleri yapmak isteyen oyuncularımız için de burayı ayrı olarak geliştirdik. Burada da oyuncularımız işte sokak yarışı rolü yapmayı sevenler, işte, e, araba ekibi gibi, e, rolleri yapmak isteyenler oyuncularımız için yaptığımız bir interiör. Burada da yukarıda ve aşağısında iki katlı bir, ne denir ona, büro gibi bir yer var. Altında da zaten mutfak var. İnteriörlerimiz de bu kadardı.
Evet gençler, genel olarak böyleydi. Benim çevremde videoyu çekmek için fazla müsait bir alan yok. O yüzden çoğu anlatımı Efe kardeşim yaptı. Ona da buradan teşekkürler. Sunucunun bütün bilgilerini açıklama kısmında bulabileceksiniz. Zaten Street adını duyurmuş bir sunucu. Siz de gelip burada text R P'nizi yaparsınız diyorum. Hepinizi de seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.